Bu bir tez nasıl yazılır serisidir. Bu seride yüksek lisans ve doktora düzeyinde okuttuğum, okumayı sevdiğim, hala bazen altını çizdiğim satırlar üzerinde gittiğim kitaplardan referanslar alarak sizlerle bu satırları yorumlamaya çalışacağım. Biz ne göreceğiz bu seride, neler konuşacağız? Bir tezin konu seçiminden tutun da yazım aşamasına kadar, kaynak gösterimine kadar çok sayıda konuda sizlerle tartışmalar geliştireceğim. İyi bir araştırmacı olmanın temelinde yalnızca yöntem bilgisi ya da teknik yeterlilikler değil, aynı zamanda sorgulama cesareti de yatar. Bilimsel bilgiye katkı sunan kişiler çoğu zaman başkalarının sormaya çekindiği soruları sorarlar, ezberlenmiş yanıtlardan uzak dururlar, kendi meraklarının izini sürerler. Kimi zaman çevrenizdeki beklentiler, akademik yapıların katılığı ya da yaygın eğilimler sizi belirli sorulara yönlendirebilir. Ancak her şeye rağmen kendi sorularınıza sahip çıkmak, kolaycılığa yönlendirilmiş meraka ya da alışılmış yolların cazibesine bir karşı duruştur. Bu cümle bize şunu söylüyor aslında. Gerçek bir araştırmacı başkalarının değil, kendi zihninde yankılanan soruların peşinde giden kişidir. İyi bir tez yazmanın önemli kurallarından bir tanesi iyi bir konu seçimidir. Seçmiş olduğunuz konu hem alan yazınına önemli bir katkı sağlamalı hem de aynı zamanda tez yazım süreci boyunca sizin e, araştırma motivasyonunuzu yüksek tutabilmelidir. Yani ilginizi ve merakınızı çekmelidir. İkincisi iyi bir kaynak taramasıdır. Bu hem çalışmanızın güvenilirliği açısından önemlidir hem de etik açıdan oldukça önemlidir. Güncel, saygın, alan yazınına önemli katkılar sunmuş temel kaynaklara ulaşmak sizin araştırmanızın sağlam olmasını sağlayabilir. Üçüncüsü alıntıların doğru organize edilmesi. Aslında bu sizin zihinsel süreçlerinizin nasıl çalıştığına ilişkin ipuçlarını sağlayabilir. Yani sizin düşünme süreçlerinizi okuyucuya e, önemli ölçüde aktarır. Bu da e, sizin ne kadar hassas ve dikkatli olmanız gerektiğini gösterir. Alıntıları nerede ne zaman kullanacağınız, bunları nasıl organize edeceğiniz, hangi akışla sunacağınız oldukça önemli. Ve en önemli etkenlerden bir tanesi eleştirel okuma. Bilgiyi yalnızca almak değil, onu süzmek, sentezlemek, kendi yorumunuzla harmanlamak oldukça önemlidir. Çünkü sorgulayıcı bir bakış açısıyla yazmadığınız zaman sanki var olan bilgilerin tekrar edilmesi, ezberlerin bir papağan gibi hani aktarılması gibi bir etki yaratabilir. Bundan uzak durmanızı öneririm. Ve diğeri akademik yazım oldukça önemli bir beceridir. Tüm süreçlerin görünür hale gelmesindeki en önemli beceri yaz, yazmadır, ifade etmedir, onu anlatmadır. Kısacası akademik başarı, iyi bir tez yazmada akademik başarı bu beş adımın bir araya gelmesiyle oluşur.
Tez yazmayı daha sonraki yaşantınızda işinize yarayacak benzersiz bir araştırma deneyimi olarak düşünün diyor Eko. Peki bu ne demek? Siz tez yazarken sadece bilimsel bilgiye katkı sağlamıyorsunuz. Aynı zamanda kendi zihninize yatırım yapıyorsunuz. Yani kendi düşünme süreçlerinizi iyileştiriyorsunuz, geliştiriyorsunuz. O nedenle tez yazma sürecine bir serüven olarak bakın ve siz bu serüvene nasıl başladınız, bitirdiğinizde neler öğrendiniz, hangi deneyimleri elde ettiniz, bunları mutlaka değerlendirin. Konu seçerken neyi araştırmak istediğiniz oldukça önemlidir. Yani seçmiş olduğunuz konu elbette danışmanınızın çok iyi bildiği bir konu olmalıdır ama aynı zamanda sizin de merak ettiğiniz, okumaktan keyif aldığınız, bir tez bitene kadar sizi dürtecek, güdüleyebilecek bir konu olmalıdır. İkinci önemli etkenlerden bir tanesi gerekli kaynakların sizin için erişimi. Yani bu sadece literatürde okuma kaynakları değil, aynı zamanda örneklemin sizin için ulaşılabilir olup olmadığı, o örneklemden veri toplamak için yeterli zamanınızın olup olmayacağı, bunu da bir değerlendirmeye katın konuyu seçerken. Üçüncüsü, araştırmaya ayırabileceğiniz zaman da oldukça önemli. Eğer aynı zamanda dışarıda bir işle meşgul oluyorsanız, yani tez yazarken aynı zamanda akademinin dışında bir işte çalışıyorsanız zamanınızı da konu seçiminde mutlaka dikkate almanız gerekir. Yüksek lisans ya da doktoraya öğrenci seçerken onun düşünme süreçleri, bilişsel süreçleri, sözlü ve yazılı anlatım becerisi kadar ruh hali de aslında önemli etkenlerden bir tanesidir. Motivasyon, tez yazmak zor bir iştir. Bunu daha önce size söylediler mi bilmiyorum. Akademik dünya hiç de o kadar dışarıdan bakıldığı kadar kolay değildir. Zorlayıcıdır, rekabet vardır. Bunun yanı sıra her zaman öğrenmeye devam etmek zorundasınız. Bu nedenle yeterli motivasyonunuz var mı? Psikolojik olarak sağlam mısınız? Yani insanlardan kaynaklı olabilir, çalıştığınız konuyla ilgili olabilir, kendi yetenekleriniz ve sınırlarınızla ilgili olabilir. Duvara çarptığınızda psikolojik olarak yeniden ayağa kalkıp devam edebilecek güce sahip misiniz? Akademik yılmazlık düzeyiniz yüksek mi? Yani çalışmaya ve öğrenmeye isteğiniz var mı ve bunu hep devam ettirebilecek misiniz? İletişimde etkili yolları kullanabiliyor musunuz? İşbirliğine açık mısınız? Siz kendinizi nasıl değerlendirirdiniz? Tez tamamlama süreci dediğimizde aslında aklımıza bir araştırmanın başlamasından bitirilmesine kadar olan geniş bir serüven gelmelidir. Bu bir derleme çalışması değildir, onu unutmayın. Yani evet, derleme çalışmaları da değerlidir ama deneyimin eleştirel bir şekilde sunulmasıdır. Oradan aldım, buradan aldım, onları arka arkaya sıraladım, yazdım. İyi bir tez ortaya koyamazsınız ama eleştirel bir bakış açısıyla elde ettiğiniz deneyimi etkili yollarla yazabilirseniz o zaman gerçekten iyi bir tez ortaya koyma olasılığınız var. Bir yetkinlik elde ediyorsunuz çünkü tez yazarken hem yazma konusunda hem düşünme konusunda aslında bulunduğunuz noktadan bilişsel olarak, entelektüel olarak da ilerleme kaydediyorsunuz. O yüzden tez yazmak keyifli bir serüvendir bence.
Tez yazmak aynı zamanda tek başına öğrenme ve tek başına ilerlemeyi de gerektirir. Danışmanınız ne kadar iyi bir rehber olursa olsun, ne kadar iyi bir danışmanlık süreci yürütüyor olursa olsun, mutlaka bazı becerileri ya da bazı deneyimleri elde etme konusunda yalnız kalacaksınız. Çünkü bu tez yazmanın doğasında var. Bu da bize şunu söylüyor. Tek başınıza öğrenmeye, öğrenmeye açık alanlarınızı belirlemeye, neyi öğrenmeniz gerektiği konusunda kendi kendinize rehberlik etmeye hazır mısınız? Bunu kendinize sorun.